Amına kodumun çocukları, herkes işini yapsın oğlum. Adam vurmak sizin neyinize gevşekler. Siktirin gidin kadın kuaförlüğü yapın oğlum. Kadın kuaförüsünüz oğlum. Bilmiyor musunuz sizi gevşekler? Adamı sikerler demedik mi şaşkın?
Bitmiş aşkım, bir o yana bir bu yana yazma şaşkın. Tenhalarda menhalarda bitmiş aşkım.
Şimdi hava karardığında bütün kadronun hepsini Anadolu'ya çekeceğim. Ben de geleceğim. Öz abimi de çağıracağım. Öz abim de gelsin. Kim kimin anasını sikerse. Madem ne kadar yiğitsiniz görek orada.
Kulun bir hesabı varsa Allah'ın da bir hesabı var Şahin'e. Kuldan da büyük Allah var.
Eyvallah.